hangisiydi? İlhan oradan açalım. İlhan Hocam oradan Biraz zorlayalım. Evet. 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 Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Güzel çalışmalar. Altyazı M.K. Herkes fotoğrafa baksın ama tamam mı? Küçük evet. Hemen. Tebrik ederiz çok güzel. Evet. Tebrik ederiz. Çok güzel. Tebrik bu <laughs> bu. Ben verdiklerini ekmekleri kesersem verirsin ben boyatmadan verirsin. Şunu Oltun Ene Hatun Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Yunus Efiloğlu. Bugün burada okulumuzda mevcut bulunan alanların dönem boyunca yaptıkları çalışmaları, çalışmaların bir sergisini hazırladık. Onlarla ilgili özellikle çocuk gelişimi eğitim alanının yaptığı dönem boyunca oyuncakları, diğer çalışmaları, okul öncesinin yaptığı dönem boyunca çalışmaların sergisini... Ve e, çocuklarımızın yaptığı gene e, öğretmenlerimizle beraber yaptığı çalışmaların sergisini yaptık. Yiyecek içecek hizmetleri alanımızın da kermesi var. Onların da e, hem dönem boyunca yaptığı çalışmalar hem de bu... E, ee, bu etkinliğe özel yaptığı e, yiyeceklerin kermesini de hazırlamış olduk. E, buradaki amacımız e, özellikle okulumuzun, alanlarımızın e, tanıtımını yapmak. E, bugün 8. sınıfları Oltu'daki diğer okullarımızın 8. sınıflarını misafir edeceğiz. Onlara alanlarımızı tanıtacağız. Bu yaptığı, yaptığımız çalışmaları göstereceğiz. E, ayrıca okulumuzda e, okulumuz bünyesinde bulunan özel eğitim sınıfımız da var. Onlar da kendilerine göre hediyelik eşyalar yaptılar, kendi el, el sanatları ile ilgili çalışmalar yaptılar, onlara da sergilemiş olacağız. E, sergimiz halka açık olacak. Buradan elde edeceğimiz gelirin bir kısmını da e, depremden etkilenen Malatya'daki bir tane okulumuz, e, onlarla bir kardeş okul e, olduk. Bir kısmını da gelirlerimizin bir kısmını da okulumuza göndereceğiz. E, güzel bir etkinlik planladık. İnşallah e, e, halkımız da katılır. Ee, özellikle küçük çocuklar için palyaço yüz boyama etkinlikleri var. Çocuklarla beraber ailelerinde güzelce katılıp eğlence bir etkinlik hazırladık okulumuz olarak. Ee, bunları söyleyebilirim.